Daha önce hayatımda yakından keçi görmemiştim. Yakından çekmemiştim de. Yalnız bu farklı bir cinse benziyor. Farklı bir tipe benziyor. Özellikle şu taraftaki de mesela. Şöyle gıdığının altını göstereceğim. Altta sallanan iki tane bir şey var. Şöyle bir daha gösterelim. Bu gayet sakin, uysal. <laughs> Şu içi de boş gibi gözüküyor. Ne olduğunu anlam veremediğim bir şey. Şu bakışlara, şu melüllüğüne bakar mısınız Allah aşkına? <laughs> Şu alnındaki adam güzel poz veriyor maşallah. Biraz ayağa kalktı. Bunlar biraz korktu. Bunlar sakallı. Onları kaldırdık. Rahatsız etmiş olduk keçilerimizi. Bunlar sanki dişi gibi sanki. Sakalları yok. Şu melüllüğe bakar mısın? Aman yarabbi. Böyle kaçırmayaydık iyiydi ya. Aha bu da kalktı. Oğlum hepsinin keyfini kaçırdık gidiyoruz ha. Şu bakışa, şu kafaya. <laughs> Aman yarabbi.